Öncelikle herkese merhaba, ben İbo. Ama arkadaşlarım bana genellikle günübirlik Japon derler. Aslında size bugün bunun sebebini anlatmak istiyorum. Bundan tam üç yıl önce çalışmak için Türk bir arkadaşımın yanına Japonya'ya gittim. Ama bu gezim yalnızca bir gün sürdü ve bulabildiğim ilk uçakla Türkiye'ye geri döndüm. Şimdi bana diyeceksiniz ki ne yaşadın da bir günde geri döndün? İzniniz olursa anlatayım. Olaylar aslında benim daha Japonya'ya uçaktan adım atmamla başladı. on iki saatlik bir uçuşun sonrasında Tokyo'ya indim ve daha dakika bir gol bir havaalanında başıma gelene bakın.
Specified smoking areas. Thank you.
Ben yine bir şekilde derdimi anlattım. Adam da anlayışlı çıktı sağ olsun. Tam valizimi topladım, hızlı hızlı çıkayım derken Türk arkadaşımın Japon bir arkadaşıyla beni havaalanına karşılamaya geldiğini öğrendim.
Please watch your luggages. Hold the handrail. Mind your steps.
Evet. Meğer Japonlar tokalaşmıyorlarmış ve ben bunu o anda öğrendim. O an gerçekten yerin dibine girmek istedim diyebilirim.
Burada yok abi. Araba mısın? Araba yok şimdi.
Japon arkadaşı havaalanının dışına kadar kovaladıktan sonra en sonunda dışarıda yakalayabildim ve öğrendim ki Japon arkadaşın babasının bir restoranı varmış. Ben de uzun yoldan geldim, yemek yemek için beni restorana götürdüler. Biz oturduk bir masaya. Tabii garson tanıdı hemen bizim Japon'u, getirdi menüyü. Ben baktım menüye, hiçbir şey anlamıyorum. Bir sushi fotoğrafı gördüm ve hemen elimle onu işaret ettim.
Tamam, karşıda. Ramen, ramen sushi onegaishimasu.
Biz yemeğe başlamadan restoran sahibi olan Japon arkadaşın babası da bize katıldı.
Konnichiwa. Konnichiwa. Genki desu ka?
Ben sushi aldım. Japon arkadaşla bizim Ömer de ramen dedikleri ilk defa gördüğüm etli sulu bir makarna aldı.
Korkma korkma. Onların kültüründeki bir şey. Bizdeki yemek doğası gibi düşün. Restoran sahibine beğendiğini belli etmek için böyle yemen gerekiyor. Sadece rameni böyle yesen yeter.
Onlar ramenlerini hüpürdetirken ben de çubuklarla sushi'yi tutmaya çalışıyordum. Çubuklarla bir şey yemek de tam bir Çin işkencesiydi. Ama güzeldi, fena değil. Ha tabii, Eminönü'nde bir balık ekmeğin yerini tutmuyor da. Neyse. Sonra, sonra bizim Ömer lavaboya gitti. Ben de Türk'üm ya, bir çay söyleyeyim dedim.
Ben hemen lavaboya gidip geliyorum.
Ben çay söyledim, garson pervaneye döndü. Baktım çay gelmeyecek, içemeyeceğiz, hesabı isteyeyim dedim. Arkadaş, çay istedik gelmedi. Hesap istedik gelmedi. Ben de sonradan öğrendim ki meğer Japonlarda bizdeki gibi bu tarz hareketler yokmuş.
Biz çıktık restorandan, Japon arkadaşın evine doğru yola koyulduk. Zaten geldim geleli yaşadığım aksilikler bitmedi. Bir de bu yaşadığım tuzu biber oldu. İyi kötü yolda geçip sonunda eve varabildik.
Sen ver, ben söylerim.
İyi kötü yolda geçip sonunda eve varabildik.
Tamam tamam. Ben bir çay koyup geliyorum. Tamam. Tamamdır, keyfine bak.
Ben çaydanlığı verince Japonlar meraklandı, çay yapmak istediler. Bizim Ömer de aldı onları mutfağa çay yapmaya götürdü. Evde aslında pek bir şey yoktu ama oradaki katana gerçekten ilgimi çekmişti.
Gerçek katana mı ya bu?
Meğer vazonun içinde bizim Japon validenin külleri varmış. E ben nereden bileyim? O günden beri tövbeliyim. Hiç kimsenin eşyasına dokunmuyorum. Zaten oradan sonra da bulabildiğim ilk uçakla Türkiye'ye geri döndüm. Şimdi anladınız mı bana neden günübirlik Japon dediklerini? Evet. İbo rolünde Rafet Yiğit Demircan'ı. Ömer rolünde Eymen Tozalı. Yamada rolünde Mutullah Ömer ve Yamada'nın babası rolünde Ahmet Talha Kızılkuş. Yardımcı ekibimiz ve rejiden Yaser İnan ve Kaan Eşki'ye de güçlü bir alkış istiyorum lütfen.